Vallahi
Vallahi
Vallahi billahi bırak.
Yazı tura. Yazı.
Ya bak ya yap ya.
Yat lan.
Bak yat, bak yat.
Ya şey benim değil.
Yat, yat, yat. Değdi, değdi. Değdi ben gördüm.
Değdi, değdi.
Ha.
Ya
Çekil lan Apo.
Hayır ama
Görüş açımı engelleme. Bir de kameradan geçiyor ya.
Ya tura Ya
Hadi ibneye bak. <laughs>
ben gördüm bak.
Hadi lan yatın.
Ana hadi la, zaman geçiyor.
Ya vur dedi bu. Sen de dinle. Dön.
Ondan sonra ben de ayağımı bastım, sonra sen gidin geç.
Yazı mı tura mı? Bir dakika, yazı mı tura mı?
Ya be bir sus geçin hadi ya.
Sen
İyi.
Ben de vurdum en başta da vurdum en başta.
Sonu sen iyi yok.
Hadi geçin, geçin, hadi geçin.
Hadi hadi geçin geçin. Geçin lan.
Hayır geçin Seyit.
Tamam amına yazı buraya gelmeyecek.
Oğlum bak boşuna kaydettirmeyin beni hadi.
Ya
Geç, geç. Çekil, çekil. Abdullah çekil.
Yürü baba, üstümüzden yürüme. Nereye düştün sen o?
Çekil. Çekil, çekil Halit.
Okulun çalışkan öğrencileri.
Başladı hadi.
Oo.
Çekil Caner.
<laughs>
Hadi beyler.
Ne yapıyorsunuz ha? Yürü ibne.
Geri geri geri. Bak çekil ya Ahmet.
Lan yeter mi lan ibne bu kadar?
Çekil.
Kapatıyorum. Ha?
Sen yavaş gel lan.
Ahmet çekil oradan. Geri gidin geri gidin.
Yavaş gel lan.
Kayla.
Sen söyle ben şu
Tam olarak çekeceksin.
Hadi başlayın. Yasin çekil Yasin.
Tamam hadi koş.
Ben de.
Ersin hadi otur.
Hadi Ersin.
Şunu çek, şunu çek.
Dur dur.
Allah.
Bizim Alttan beri zamanı, üstten çıkar duvarı. Çift.
Gel.
Tekti tekti. Göstermeyin geçin göster.
Göstermedik ha.
Ben seni bekliyorum.
Yeter.
Vallahi.
Emir atlayın Emir'e Emir'e.
Bir çalınca biter. Bir çalınca biter.
Emir geliyor. Emir atla Emir Emir'e. Bak Emir atla. Ama.
Oley!
Süleyman. Bak geç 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 geç. Geç. Gel.
Kalk kalk. Al dur dur dur. Yok. Kıpırdatma şerefsiz sikeceğim.
Kalk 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 kalk. Tamam tamam.
Vay oğlum. Vay oğlum.
Tamam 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 hadi. Bak beni yap.
<laughs>
At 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 at.
Oha.
Zamanı
Neydi neydi ayağı neydi?
Ayak yeri.
Bir dakika. Ben kaybederim.
Ayaklar
Eğildi. Mesela sen eğildi. Gördün. Devam et. Ya yıkılmayın ya.
Oha.
İpten çıkarın.
Tamam.
Hala çekiyorum amına koyayım.
Bir posta daha yap lan.
<laughs>
Bir tane oğlum, bir tane.